Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir önceki videomda söylediğim gibi eski videolarıma tepki videosu çekeceğim. Ee, oyun videolarını açmayacağım. Sadece işte şu tür videoları açacağım. İşte introymuş, hani ne bileyim ee, ve işte show yaptık tarz videoları açacağım. Çünkü oyun videoları zaten hani çok kasıyor ve hani söylediklerim anlaşılmadığı için tepki verecek bir şey yok. Sadece bir, bir iki tane oyun videosunda göstereceğim birkaç an var, onları açacağım. En eskiden en yeniye doğru gideceğiz. Şurada bir tane intro vardı sadece, onu açacağım. Bir dakika. Şunu da açmak istiyorum. İsmet ses kısalım biraz. İlk introm bu arada benim bu. Bu arada İsmet T G sıkıntı ama videoda zaten video devamında donuyor yani.
Merhaba arkadaşlar.
Full böyle oluyor. Bunu niye attım bilmiyorum. Hatta aynı videoyu bir daha atmıştım farklı bir intro koyup onu da hemen açayım size isterseniz şu şekilde. Hemen onu da açalım.
Sevdi.
Berk Gamer diye bir şey koymuşum buraya. Evet, şimdi hemen şu introya gidelim. İlk intro. Yani attığım <laughs> Creeper kafası var ama Berk Pro beş like yapmayı unutmayın diye bir tane bir şey atmışım buraya da. Arkadaşlar aslında ben bu videoyu çektim ama sesimi kaydetmemiş mikrofon. O yüzden biraz moralim bozuldu, baştan çekiyorum. Burada da göstereceğim bir şey var size. Burada arkadaşlar biz bu zamanlarda bayağı T T O ve Ahmet Aga izliyorduk. Hani bayağı T T O milyonu izliyorduk ve hani ağzımıza yapışmış sürekli birbirimize aga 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 diyorduk. Burada şunu göstermek istiyorum burada da.
Verdim ben götüre yapacağım.
Sanırım yok, pardon.
İlk sen başla.
Abi
Ee, pardon öbürsündeydi. Burada bakın mesela.
Aga vur.
Bak aga diyor mesela bak.
Neyse.
Mesela bakın.
Ya az modlu yani.
ne oluyor ya? Benim abi motor getirmeyi zaman ne yapacak kapı kapa.
Lan mod yok aslında.
Aga elmalarımı görüyor musun?
Aga.
At kafasını yalnız.
Aga elmalarımı görüyor musun?
Açıyorum zombi diye.
Aç.
Bu arada konuşan Emir.
Şu ko, ko şey Pitbull'dan easy aldım.
Hazırız. Tamam aga, aga torçları almıyoruz.
Evet. Totuyu etrafa oynatalım.
Aga. Yok aga az yemek yapacağım.
Abi,
Git balta.
neyse mesela arkadaşlar e, çoğunu
Yani gördüğünüz gibi full aga diyoruz.
Hepsi bende yani. Kürekle kırmana gerek yok ki. İstiyorsan.
arkadaşlar abi
Aga, aga bence kö- buraları
Yani bunu göstermek istedim. Şuraya devam edelim. Başka ne açabilirim buradan? Belki bu son intro. Oo, arkada T T O'nun intro müziğini koymuşum. Bu zaman daha dört Şubat'tan T T O var daha çıkmamıştı. yirmi dört Eylül'de çıktı piyasaya.
Berk king T V iyi seyirler. Arkadaşlar bu arada o konu hakkında konuşayım. T T O olarak, T T O'nun masum olduğunu ben de biliyorum yani. Zaten ben en başından beri biliyordum. Hiçbir zaman T T O'yu küfretmedim hazır konusu açılmışken bu şekilde. Bir de şeye bakmak istiyorum. Bin, en çok izlenen videom bu benim kanalda. Hemen ona bakmak istiyorum ben. Niye bu? Ya bu introda ya bu intro ne ya? <laughs> Şunu izleyelim bir ya. Çok cidden. <laughs> Of ne ya? Altta diyor yazmışım bir saniye. Böyle bir intro koymuşum. Ya şu ne? Ya bu ne abi? Neyse devam edelim. İcatta. Şuna bakalım. Öğretmen puanları performansını bir şey yapmışım.
Şu
Test yapmışım. Nerede başlıyor? Burada başlıyor.
an şu anda
Üzerinde okul şey var. Oğlum yalnız benim göbeğe baksanıza ya. Yani zamanlar yani bayağı şeydim. Şu anda da yani göbeği falan kalmadı yani. Bayağı fitim şu anda. Hani altmış üç kiloyum ama yani çoğunluğu kas ve kemik, onu da söyleyeyim yani. altmış üç kiloyum yani cidden ben o zaman bayağı şeydim ya. Yani baksanıza oğlum şuna ya. Nasıl ne biçim bir şeyim öyle.
altından da açayım.
Benim yani göbeğim önde gidiyor.
Kısa bir
Şuna baksana.
arkadaşlar. Çok fazla ses kusura bakmayın arkadaşlar.
Baksana da şuna neyse. Ben bu da böyle bir şey miydi? Evet ve asıl videoya geldik.
Dur başladım. Hepinize arkadaşlar. Ben Berk king T V, ben sizlerle.
Evet geldik videoya. Evet.
Dur başladım. Hepinize arkadaşlar. Ben Berk king T V, ben sizlerle birlikte iki tane part videosu çekeceğiz arkadaşlar.
O şu konuşma hızına bak ya.
Belki iki video yayınlayacağım bunu.
Tabii ki hepsini izlemeyeceğim.
Birincisi e, show gösterisi. İkincisi de e, size tanıtımı. Efendim bir, e, dur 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 dur. Bir de bir de ben bir de bir numara söyleyeceğim. Bir de yapma. Birinci sırada ya dur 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 lan bir dur ya.
Bu arada şunu söylemek istiyorum. Burada fark ettiğiniz gibi yani sürekli kamera aşağı bakıyor. Bunun sebebini söyleyeceğim size. Arkadaşlar bunun sebebi şu. Ben o zamanlarda hatta Emir de bana onu hep söylüyor. Diyordu ki o sana her şeyi öğrettik video çekme konusunda. Bir bunu öğretmedim diyor sana yani. Hani şöyle söyleyeyim. Ben şöyle mesela tabletten ya da te-, te-, telefondan falan video çıkarken ee, şey oluyordu böyle. Böyle tablete bakmıyordum ben. Tablete elimde tutuyordum video çıkarken ama ben tablete bakmıyordum. Direkt karşıya bakıyordum. O yüzden koşarken falan tablet hep bu şekilde oluyor. Bu arada şunu da söyleyeyim. Videonun başına değinmeyi unuttum arkadaşlar. Kameram bu videoda yok. Çünkü kameramda bir sıkıntı var. Ee, o, o yüzden de kusura bakmayın. Yani kamerayı açmayı ben de istiyorum ama kamerayı aç-, açamadım maalesef. Neyse devam edelim.
Bir bomba mı geldi? Üçüncü sıraya geçiyoruz.
Tamam.
Arkadaşlar üçüncü sırada ben de değil mi?
Neyse bu bir şey yok bu arada. Asıl zaten buradan sonra başlıyor.
Bir bisiklet şuraya durdum.
Burada ben kaleci gibi. Ben zaten bir kaleciydim eskiden.
İzle, izleyin.
Burada da bakın burada bir şimdi biraz orada çok büyük bir kaza olacak.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Baksanıza şuna.
Kurtardı topu.
Sıfır yere falan yazıyorum ya.
Şimdi yeniden vuracak Emir arkadaşımız.
Bakın şimdi bak kaza olacak şimdi bakın.
Vurdu.
Yan izlememiz gerekiyor şu an.
Vuramadı.
Bakın izleyin.
Kalecimiz kurtardı.
Lan bir kol atma oynanayım.
Bak. Geliyor birazdan. İleri alacağım biraz.
Arkadaşlar durduruyoruz arkadaşlar.
Ah bir dakika gördüm. Bak Kadir ve Ömer. Bak.
Videoyu durduruyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Bir dakika sonra
Üf. O Kadir'in düşüşü çok komik. Şuna bak. Bak.
videoyu durduruyoruz arkadaşlar. Bir dakika sonra sizlerle birlikte olacağız.
Of çok iyiydi ya. Of.
Sen durdur be.
Bak şimdi Ege'ye bakın.
Durma.
Ege'de olay gel- Ege'de olay yerine geliyor.
Burada da müthiş bir kaza oldu. E, evet arkadaşlar burada da müthiş kaza oluyor.
Abi çok iyi ya.
Arkadaşlar kamera arkası.
Emir burada bir koşu bir şeyler vardı herhalde.
Devam edelim. Aga devam ediyoruz.
Aga devam ediyoruz.
Ben yaptım.
Yine Aga.
Emir görüyorsun şu an. Nerede oğlum?
Geliyor. Şimdi burada kamera arkası diye bir şey vardı.
Kısa arkadaşlar.
Kamera arkası.
Kamera arkası.
Benimkine bak.
Ne oldu lan?
Dur. Yalnız Flash T V
Ananı
Ne oldu lan?
oyuncu bu mükemmel.
Bak orada kal, orada kal.
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
E, Sağda oda kal diyor.
Lan bu elamet var lan orada. Elamet var lan.
<laughs>
Dur lan ben de geleyim. Elamet. Aa bu ne lan? Düt.
Tıt ne ya?
Arkadaşlar son atlayışı görüyoruz Emir.
Allah'ım. Bir de burada e, video sonunda Kerem geliyordu. You can see me dıt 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 falan yapıyordu. Üzerine atlıyor diye onu açacağım. Orayı açmak istiyorum.
Arkadaşlar bunlar maldır, mal, mal.
Bir dakika oluyor çabuk.
Dur. Ne diyor?
Yenildim yenildi Ege. O on bir dakika oluyor çabuk.
Bu arada benim tablette bu arada şöyle bir şey vardı. Video on beş dakika geçince yüklenmiyordu garip bir şekilde. O yüzden hani on bir dakika olan videoyu bitirin falan diyorum bu arada.
Arkadaşlar
Bakın şimdi Kerem geliyor. Bak şimdi dinleyin.
gerizekalılar.
Ay Kerem baba. You can see me.
<laughs> Bak o atlayan Kerem. Bak.
Arkadaşlar kazanan Emir.
Bak bir daha yapıyorum bak.
O on bir dakika oluyor çabuk.
Bakın biraz dinleyin öyle.
Arkadaşlar bunlar maldır, mal, mal. Hepsi mal. Gerizekalılar.
Ay Kerem baba. You can see me.
<laughs> Oğlum Emir burada ölüyor yalnız ya.
Arkadaşlar
Bak Emir'in altında hem Ege var hem Kerem var. Zaten Kerem bir oradan bir seksen küsur kilo vardı herhalde. Ege'de bir yetmiş kilo vardı yani altında yüz kırk kilo falan yüz otuz kilo falan kalmış Emir'in yani inanılmaz bir şey. Zaten sonrasında aa kolum diye bağırıyordu burada.
Arkadaşlar kazanan Emir. Ve bizim arkadaşlar.
Aa kolum.
Bak biliyor musunuz mu? Aa kolum.
Ölüyor lan, Ölüyor, ölüyor, ölüyor çocuk.
Baksana full ileri tutuyorum kamerayı yani bu kadar.
Çocuk
Burada, bu kadar fazla bir şey yok. Bir tane şey göstermek istiyorum size. Şu hardcore'da bir şey göstermek istiyorum. Bakın burada e, şu yanındaki kız var ya arkadaşlar, o Emir. O, onu şeyi de anlatacağım size bakın şimdi. Emir bana demişti ki bu videodan önce hani işte hardcore çekelim ama ben işte kız taklidi gibi falan demiştim. O ben demiştim ki oğlum niye yani niye gerek yok demiştim. O demişti ki olur mu öyle demiştim. O demişti ki işte olsun bir şey olmaz hani ne demişti? Batuhan e, pardon e, Warworld'da Aziz Gaming mi demişti? Ba Ba Batuhan Gaming mi demişti Warworld'da? Aynısını yaptı işte Warworld kız taklidini yapıyordu öyle bir şey demişti sanki. Ben tamam ben demiştim yani YouTube'a yapıyorsa biz de yapalım demiştim. Bakın zaten konuşması anlayacaksınız emin oldum.
ölüyor. Kız gibi var. Gel. Arkadaşlar sevgili buldum yani, mükemmel.
Crafting yaptım ben.
Tamam, niye kadar yoğun konuşuyorsun? Gece çok mavi geçti.
Hem de nasıl çok acıyor.
Sana bir hediyem var.
Evet şimdi şuna gelmek istiyorum. Burada şok ürünleri diyoruz Emir'le. Bu arada bu video şöyle olmuştu. Yanlış hatırlamıyorsam e, bu videoda Ramazan'da çekmiştik bu videoyu ama iftardan sonra çekmiştik. Ama ben bu videoyu ertesi gün atmıştım yani. on Haz-, bunu biz aslında on Haziran'da çekmiştik. Saat sekiz dokuz gibi çekmiştik ama on bir Haziran'da atmıştım sabahlarda. on bir Haziran'da öğlene doğru atmıştım zaten. Sonra bayağı bir size linç edilmiştim. Hani işte sen oruç tutmuyor musun falan öyle bir şey hatırlıyorum ben. Ha, burada bir şey yok yani o şoktan şeyler alıp yiyoruz yani burada da bir şey yok. Olmayacak bir şey yok, tepki verecek bir şey yok. Ee, başka neye geçelim? Evet şimdi. Arkadaşlar bakın ben bu videoyu her açtığımda kendime aynı şeyi söylüyorum. Oğlum zaten bir buçuk yani pardon zaten bir nokta beş dakikalık video tamam mı? Hep kendime diyorum ki oğlum zaten bir nokta beş dakikalık video çekiyorsun tamam mı? Hani zaten videodan da fail yemişsin, çek bir daha ne olacak diyorum kendime. Her açtığımda aynı şeyi diyorum. Bakın.
Fazla. Arkadaşlar kamerayı uzun vereyim. Benim adım Berk.
<laughs> O Miraba'yı çok fena koymuşum kendime ha. Baksanıza.
Siz fazla.
Çok fena koymuşum bir de.
Arkadaşlar kamerayı uzun vereyim. Benim adım Berk.
<laughs>
Allah.
Oğlum canım ağrıdı gülmekten ya. Ya keşke kamera açık olsaydı da yani görebilseydiniz tepkilerimi. O ne yapıyorum? Buna zaten bir şey yok yani bunlarda. O yüzden açmıyorum bunları. Şu evet. Aha en efsane intromu açıyorum. Hazır mısınız? En efsane intromu açıyorum. Yorumlara da bakacağım birazdan. <laughs> Of çok iyi. Of canım ağrıdı.
Of bu ne ya? Abi inanılmaz, bir daha açacağım şunu ya. Şimdi surata bakın abi, bu ne? Bu ne kanka? Berk king TV yazıyor hatta. <laughs> YouTube falan çekiyor. Of. Ya, abone olmayı unutmayın yazıyor burada da. Şimdi evet, asıl videoya geliyor. Son iki videomuz. Hatta şunda yorumlara bakacağım. Süt ve ketçapı karıştırıp içtiğim video. Burada şöyle ilk üç tane challenge yapmıştım. Birincisi portakalı yirmi saniyede soydu. İkincisi babanın cüzdanından para çaldı. Üçüncüsü de buydu. Hatta şöyle söyleyeyim, aslında ben burada yorumlardan seçtim diyorum. Aslında yorumlardan seçtim diyorum ama aslında yorum falan yok ortada yani. Ben bunu kafamdan uydurup yaptım <laughs> hepsini yani. Hepsini kafamda kurdum ben bunların. Portakala geçiyorum yani. Şimdi babamdan yirmi T L, yüz T L aldığım videoya geçiyorum burada. yüz T L almışım herhalde. Bakın babamın cüzdanı zaten burada. Çantası.
Bu iki yüz beş
Babamın cüzdanı burada çantası.
Çaldım çaldım bu
Bakın yüz T L almadı, gördünüz mü? Mavi bir şey var. Neyse biz hemen şuraya geçelim. Asıl yere geçmek istiyorum ben. Evet, süt geldi, ketçap geldi.
Arkadaş korktum.
Sütü koyduk.
Şeyimden kalıyor.
Bir dakika.
Ben götürdüler.
Onun, oğlum yere döküldü sandım.
Arkadaş korktum.
Hayır, babam ağzıma sıçradı yere dökülseydi o var ya.
Şeyimden kalıyor. Kamera götürdü ya.
Bu videoyu şu anda görememiş olduk kanalda.
Güzel.
Yani göremezdik, izleyemezdik bugün.
Bakayım dökeyim arkadaşlar size.
Evet, ketçapı koyuyoruz. Evet, şimdi evet geliyor. Bomba geliyor.
Şu an içiyorum. Hakkını vermiyor.
Ama ilk başta sanki katlanamıyordum. Öyle bir şey atıyorum.
Ah, abi kraker tadı var.
<laughs> Kraker tadı. Bu arada şunu söyleyeyim, çok mutluyum, kusura bakmayın ama yani e, bunları söylemem gerekiyor çünkü söylemezsem anlayamazsınız o an ne olduğunu. Burada yanlış söylemişim aslında, kraker tadı yok orada. Hani bisküvi tadı vardı aslında. Hani böyle süte bandığımız bisküviler var ya, onun tadından geliyordu. Ama tabii asıl e, tadı karıştırınca anladım. Geliyor bakın şimdi. Keşke karıştırmasaydım.
Güzel ya.
Karış, karıştırma stiline baksanız yani çok profesyonel. Portakal kabuğuyla karıştırıyorum. İnanılmaz.
Güzel.
Evet zaten evet şimdi asıl bomba şimdi zaten geliyor. Bakın. <laughs> Uuu, yapıyorum.
Arkadaşlar. O kadar iğrenç bir şey yok. Lütfen bu karışımı evde denemeyin arkadaşlar.
Evet demeyin.
Evladım çok kötü var.
Yani bu videoda bu zaten başka da bir şey yok yani burada da gördüğünüz gibi yani. Yani başka da bir şey yok bu videoda. Babam, babam videoyu basmış. <laughs> Neyse. Evet şimdi Rage, şimdi inanılmaz rage'ler attım. E, yargı <laughs> attım videoya geldik.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ilk olarak du- duyurudan başlayacağım. Biraz duyururuz bunu sizlerle birlikte. İlk olarak benim en son paylaştığım intro vardı arkadaşlar. iki ikide. Onunla o daha geçenler olmuş. Onlara çok tepsi, tepsi veriyorum arkadaşlar ve okuldan bana çok tepki aldım yani dalga işte. Onlar çok tepsi, onlar tam bir geri zekalı.
<laughs>
Onlar tam bir emeğe saygısı olmayan çocuklar yani. Adam tam emeğe saygısı. Bir arkadaş gitmiş ve bir şey bir şey limon neydi işte. Ona paylaşmış arkadaşlar.
Ne?
Bir arkadaş gitmiş ve bir şey bir şey limon neydi işte. Ona paylaşmış
Bir şey bir şey Lemo. Ha ben de bölüm. Ha şimdi hatırladım ya. Orada şey diyorlardı işte yani şu iki de intro alın da o şimşek intro alın da Mendebur Demir atın da çıksın hani en kötü intro diye bir tane şey vardı Mendebur Demir o zamanlar. Onu atın da orada izleyelim falan diye makarası dönüyordu okulda. Şimdi hatırladım onu.
arkadaşlar. Onu o geri zekalı çocuk adını ben istemiyorum, hatta vereyim ben. Bayan Gedik'te.
Ha Baran Gedik de.
Gidin arkadaşlar bulun. Abone olun. Sevgili takipçilerim. Onu bulun. Gidin.
Baran Gedik de şey yani ondan yine ikimiz bu işte işler haşır neşirdik yani. Ee, ve benden bayağı yüz küsur takipçisi falan vardı herhalde. Yani <laughs> onu diyorum yani. Baran Gedik de.
YouTube hesabını bağlayın. Gidin de YouTube hesabını bağlayın. Facebook hesabını bağlayın. Her şeyini bağlayın lütfen. Rica ediyorum.
Geçelim birazcık da yani.
Hoşçakalın, kadar değil. Ve dört dislike. Gıcıklığına lahmacuncu gameplay boys. Öyle pip.
Playboys.
Tanımadığım bir grup gerizekalı. Berk Baba diye yapmış. Tamam. Arkadaşlar yani arkadaşlarım siz ben niyetli olan emeğe saygısı e, emeğe saygısı olmayan bundan söylemek istemiyorum arkadaşlar. Ama emeğe saygısı olmayan arkadaşlar şunu söylüyorum. Siz bu bu, bu emeğe saygısı olmayanlar yüzünden Allah'ım size bu emeğe saygısı olmayanlar yüzünden daha bir atmayacağım ya. Bunu getiriyorsunuz beni ya, daha bir atmayacağım. Daha benimle daha geçemeyeceksiniz ya. Kanalı da kapatıp gideceğim zaten.
Ah.
Allah Allah. Milyon taraftarıymış zaten. Şerefsiz bot.
Başarısız oldu.
Şerefsiz bot seri. Bot bot. O ben kesinlikle bot arkadaşlar. O bakın ançakan bu kadar ben pislik psikopat. Bot. Görüşürüz arkadaşlar. Ama çok teşekkür ediyorum size.
Bir şey pek.
Yakında ben ve sessiz videosu gelecek arkadaşlar.
Hemen boy buldum ya.
Hoşçakalın, kadar değil.
Arkadaşlar ben ve Sesi videosunu altı yıldır çekmiyorum yani. Ve yani çekemedim hiçbir zaman ben ve Sesi videosunu bu kanalda. İstiyor, ben ve Sesi arkadaşlar istiyorsanız eğer e, bu videonun altına yorumlarınızı yazabilirsiniz. Hani ben ve Sessiz işte challenge ismi yazabilirsiniz. Mesela yazın işte mesela yaz diyeyim mesela işte ben ve Sessiz işte atıyorum. E, mesela işte bir dakika boyunca mesela plankte kal atıyorum şu anda. Yazabilirsiniz challenge fikirlerinizi, ben de onları yapmaya çalışacağım. Bir tane ben ve Sessiz videosu çekmeyi düşünüyorum. E, nostalji olsun diye. E, dediğim gibi bu videonun altına, şu an çektiğim videonun altına yazabilirsiniz arkadaşlar.
Ee, yani bu kadar. Burada da çok bir şey yok yani. Bayağı rage attı bu videoda da. Atlatmıştım. Şimdi bu son attığım videonun yorumlarına bakmak istiyorum. Bu arada şunu söyleyeyim, inanılmaz fazla kişi gözleri yani ben bu kadar şeyi beklemiyordum. on tane yorum atıldı videoya, yani bayağı yorum atıldı. Ben izlemek istiyorum yorumları, bakmak istiyorum. Eski videoda tepki tuz konuşuyoruz. Tamam işte canım istemiyor. Bu, bu Baran Gedik'ti bu arada arkadaşlar. Geldi. Video geldi Baran'cığım, izleyebilirsin. Ee, Codex bizim tava. Bu aleme yine gelmedi. Bu şey tava şey. Şu, şu, şov yaptık dostu e, patenli çocuk bu. Bu aleme yeni gelmedi, geri geldi kral. Yiğit Yüksel yine bizim sek arkadaş. Oldu sana ihtiyaç vardı. Playboy suikast girişimi sonrası altı G planında kalan Berk king T V Tiger şekilde geri geldi. Teşekkür ederim bence. <laughs> Geri oldu birazcık. Gerçek koltuk karşılar videoda gelsin. Bu arada gelebilir çünkü şöyle söyleyeyim. Karşıda bir tane etkinlik başladı şu anda. Karar turnuvası başladı. Orada çok güzel bir e, deste buldum yani. İnternetten falan. Onu, o desteği çekebilirim istiyorsanız. Karar turnuvasını oynayarak. Dirt No Fucking Day. Bu benim ilkokul arkadaşım Kaan. Abi hayranımsın. Ne? Kankam o abi hayranının olması gerekmiyor muydu yani? Ben senin <laughs> hayranın değil, değilim çünkü. Yani bu videoda bu kadar arkadaşlar. Yani yetmiş iki abone olduk. Yani yüz abone yapalım ben arkadaşlar. Lütfen çok rica ederim. yüz abone olmak istiyorum. yüz abone özel video çekmek istiyorum. En son altı abone özel video çekmiştim. Şimdi yüz abone özel video çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu videodan, bu videodan da bu kadar da yani. Ee, dediğim gibi boş zamanım oldu. Çek, çekeyim dedim hazır şey yapmışken arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ee, iyi günler diliyorum hepinize. Çok teşekkür ederim bana verdiğiniz desteklerden dolayı. Yeni videolar gelmeye devam edecektir. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.